Selamlar. En güncel Samsung ürünleri ile ilgili sizlere bilgi vermeye devam ediyorum. Samsung ürünleri ile ilgili detaylı incelemelere ve güncel kampanyalara anında erişmek için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca tek ricam, izlemiş olduğunuz her videoya beğeni bırakmanızdır. Şimdiden çok teşekkürler. Yüksek enerji verimliliği, az gürültü ve uzun ömürlü bir performans sağlayabilmesi için, bu dolapta, Digital Inverter kompresör kullanılmıştır. Dijital inverter motor, soğutma talebine göre hızını otomatik olarak ayarlar. Bu nedenle sessizdir, gücü verimli kullanır ve uzun süre çalışmaya devam eder. Samsung gardırop tipi buzdolabı modellerinin bir diğer önemli avantajı, SpaceMax teknolojisine sahip olması. Bu teknolojide, minimum miktarda yüksek verimli yalıtım kullanıldığı için duvarların çok daha ince olması sağlanmıştır. Böylece dış boyutları artırmadan veya enerji verimliliğinden ödün vermeden daha fazla depolama alanı yaratılmasına imkan tanır. SmartThings Home uygulamasını indirerek, buzdolabının bakımını daha kolay yapabilirsiniz. Bu uygulama sayesinde, buzdolabını anlık takip eder, uyarılar alabilirsiniz. Bu program, parçaların değiştirilmesi gerektiğinde veya sorun tespit edildiğinde sizi otomatik olarak bilgilendirir ve bir çözüm önerir. Bu modelin, güçlü soğutma ve güçlü dondurma modlarına sahip olduğunu da belirtelim. Modelin arka duvardaki ince soğutma menfezi tamamen düzdür. Bu da ölü alanı en aza indirir ve yiyecekleri saklamak için daha fazla alan yaratır. Bu basit bir şey gibi gözükse de çoğu markada arka duvar maalesef düz değildir. Minimalist bir tasarıma sahip olduğu için L E D ekran iç kısımda ve oldukça kolay erişilebilir bir noktada. Bu dolabın minimalist tasarımında düz kapaklar, gömme kulplar, gizli ekran ve gri renkli yiyecek kutuları bulunur. Dolabın doksan bir virgül iki santimetre genişliği, bir virgül yetmiş dokuz santimetre yüksekliği ve yetmiş bir virgül altı santimetre derinliği bulunmakta. Net ağırlık ise yüz bir kilogram. yüz elli kilograma kadar taşıyabilen tamperli camlarının bulunması önemli bir avantaj. Kapı alarmının bulunduğunu ve R altı yüz A soğutucu akışkan gaz kullanıldığını da ekleyelim. Modelin manuel buzmatiği bulunuyor ve buzmatiği istediğiniz her yere konumlandırabilirsiniz. İç malzeme kalitesi oldukça iyi olan modelin premium bir ürün olduğunu söylemeden geçmeyeceğim. Bu modeli satın almadan önce mutlaka geçecek olduğu her noktayı, en ince ayrıntısına kadar hesaplayın. Çünkü standardın çok üzerinde genişliğe sahip olan bu ürün, bazı apartman kapılarından veya balkon camlarından geçemediğini belirtelim. Buna dikkat etmeniz, satın alma aşamasında herhangi bir sorun yaşamanızın önüne geçecektir. Sonuç olarak, mutfağınıza gerçekten premium bir görünüm kazandırmak için, bu modeli almanızı tavsiye ederim. Eşit soğutma kanallarının fazla olması, yiyeceklerin daha uzun süre muhafaza edilmesine imkan tanıdığını ekleyelim. Sizlerden de bu buzdolabı modeli için yorum bekliyorum. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.